Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane saygıdeğer bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün Play Store'da gezerken böyle çok muhteşem bir oyun buldum. Birazcık içinde Clash Royale havası var, biraz da PUBG havası var. Ve ben çok beğendim arkadaşlar. Ve bana hediye verdi oyun. Bir tane kılıçla PUBG karakteri, bir tane daha karakter verdi. Çok güzel abi oyun. Ve arkadaşlar, oyunda turnuvalar var ve ben bir tane turnuvayı kazandım. Bir turnuvayı kazandım yani. Söyleyeyim yani. Dünya turnuvasını kazandım. Ondan sonra Brezilya turnuvası var. Avrupa turnuvası var. Bakın, görüyor musunuz? Ben şu an dünya turnuvasını geçtim. Sırada Avrupa turnuvası var. Amerikan turnuvası var. Bakın şu. Ondan sonra İngiliz şeyi var. Ve ondan sonra da Türkiye sıralaması var. Bakın, bana böyle bir karakter verdi. Çok güzel oğlum. Bakın, şurada şey de vardı. Bak, bunu da verdi. Şunu paramla aldım. PUBG karakteri. PUBG. Ben bunu kullanıyorum. Silahlardan da ne yazık ya bunu kullanıyorum abi. Bu çok güzel. Birazcık basalım şuna. Abi bugün yani oyunda Türkiye sıralama, bakalım şu sıralamaya girebileceğiz mi? Pek ümitli değilim. Ama bakalım, bugün kill rekoru yapmaya çalışacağım. Bunları toplamayalım ya. Ben adam sakin ol. 2. 2. Bu çok vuruyor ya. 4. 4 bebeğim, 4. Ana abi, şunlara bak. 5. Abi, kılıcı bayağı yükselttim ve canımı da şey büyük buluyorsunuz çünkü karaktere basabildiğim kadar can bastım. Bunu da aldım. Oha, 9 leş almışım. Oğlum, oyunu ben kazanacağım. İki kişi kaldı. Bakın, şu kalp iki kişi, şu kill yazıyor ya. Kız. Oradaki de benim vurduğum adam. Kazandım. Easy. Böyle böyle kasacağız arkadaşlar işte. Bak, buradan sonra sakın oyundan çıkıp tekrar girmeyin. Böyle gidin gide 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 turnuvaları kazanacaksınız. Ve bazen ödüller de veriyor. Bu arada ben bunun eski sürümünü oynuyorum. Siz yeni sürümü oynayabilirsiniz. Yeni sürümde zaten paraşüt de atmıyordu. Abi yok ya, şunlardan toplamayacağım vallahi. Killer kaçıyor. Sen bir gel.
Kanka bir git be. Heh. Evet. Kurtuldum, gel gel gel. Sana bok diyorum ha. Dur sana ne diyeyim ben? Allah lan ne diyorum ben? Gülme emoji atalım. Bir tane bak bana tövbe estağfirullah atıyor yani. Gel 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 gel. Abi kaçıyorsun. Gel buraya. Aldım, ne oldu? Bir vuruşluk canı varmış ya. Abi canım doluyor adam vurdukça. Gel lan. Bunu da aldım. 5 leş. Gel seni de öldürelim, bitsin gitsin ama. Easy. Abi son turnuvayı kazanırsam maç benim. Bak vermem maçımı. Bu turnuvayı da kazanırsak maç bizim kanka. Evet aldım. Gel. Sen de gel. Gel buraya. Kaçma, ağzına yüzüne vururum. Abi bunlar nasıl seviyedeki insanlar ya? Oğlum bunların canı 1000 daha 1000 1000. Benimki 16.119. 16.119 canım var. Bak bak. Tek atayım mı lan sana? Sana da tek atacağım bir dakika. Tek atayım. Hop. Oğlum ben bunların hepsine tek atarım lan. Gel buraya. Gel sen buraya. Hop. Kalkan da bir kere. Hop. Vurdum. Hop. Şuradan arkasına geçelim. Hop bir tane vurdum. Hop hop hop. Kalkan kalkan kalkan. Hop dalta kartal kartal dal kartal. Tamam battım iyice. Hop şuradan hop kaçalım. Abi şu an hiç ölmedim oyunda. Zaten ölsem de bir sürü canım var, gel lan buraya. Arkamdan niye dolaşıyorsun? Adam mısın sen? Of onunla of abi double 13 leş. 13 leş bebeğim. Abi aha kaçtım oradan bir. Gel lan buraya hop seni alamadım oha. Of. Abi 19 20 leş. 20. 21. Yok lan. Kazanacağım mor kalmış. 23 parça oldu. Gel gel sen de biraz oynayalım. Hadi kazan Arkadaşlar çok kolaydı. Hop, turnuvayı kazandım. Yes bebeğim be. Yes be. Arkadaşlar Avusturya şeyini kazandık turnuvasını. Yes bebeğim. Yes ya. Yes. Yes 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 yes. Abi oyundan beni ekleyebilirsiniz. Abi kazandık lan. Dur bakalım şuradan uygun fiyatlı bir karakter var. Silah var mı ya? AKM var. Bu ne oğlum? Kaşık alsam. <gasps> Oğlum çok saçma şeyler buluyorum. Bunu alacağım ben. Çok tatlı. <laughs> Tenis topu lan bu. Bu ne? Bunu alacağım. Alacağım, alacağım. İsterseniz siz de bir de PUBG karakterini mi oynayalım? Bak bu da güzel bir karakter. Ama isterseniz siz de bir PUBG karakterini oynayalım. Bak bu da çok güzeldir. Aşağılara inelim. Bak çok güzel hero'lar var. Ne yalan söyleyeyim. Bak şu hero'yu da çok güzel. Ben bunu da alayım. Bunu yok almayacağım. Abuk subuk karakteri. Gerek yok ya. Hadi o zaman arkadaşlar sizle bir PUBG karakterini oynayalım. Ama oynamadan önce azıcık canını şöyle yükselteceğim. Tamam. Şu an oldu. Ben şunu da bir yükselteceğim. Bu karakteri eski hesabımda çok çıkarmak istiyordum ama çıkartamadım. Şuna da azıcık can vuralım.
Tamam ya. Abi şu an yemin ederim ki şu an diyorum ki lan bunu mu oynasam, bunu mu oynasam, bunu mu oynasam, bunu. Arkadaşlar hemen geldim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir PUBG karakterini sonradan oynayalım. Ben maskara karakterini oynamak istiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Oyuna daha yeni eklendi. Ve elimdeki silah da maskara silahı. Çok güzel. Hadi bakalım. Oh. Sağlam vurdum. Şu adam yalnız iyi vurdu ha, hakkını vereyim. Kardeşim bana bulaşmayın bak. Elimde dünyanın en güzel silahı ve maskara karakteri var. Oğlum yazık adamlara lan. Hiç mi karakterleri yok? Allah dalga geçmek amaçlı söylemiyorum da. Hiç karakterleri yok herhalde. Ama kanka bak oyundaki oyun fazlasıyla oynayın zaten. Oo, oyun size para veriyor. Şuradan şunu alalım. Oğlum canım çok az. Aga be öldüm. Öldüm. Hayır. Oha. Abi bunu kim? Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Hemen şuraya girelim. Bu turnuvayı da kazanmak istiyorum. Hop sana hemen bir tane. Abi arkalı önlü sıkıyor. Abi yap. Kaçarım. Arkadaşlar öldüm. Tekrar dirildim. Ne haber lan?
Tamam bu abi zarar gelmiyor değil mi? Bir dakika. Dale dale. Gelme yanıma. Dale dale. Kim lan? Abi ben durmadan ölüyorum. Ben şimdi bakıyorum. Hayatı geri dönüyorum. Ben şunu da buraya. Abi! Arkadaşlar ben çok sinirliyim. Abi şuna bak, maskara setini çıkardım. Oo, ondan korktum. Arkadaşlar nasıl sıkıştım? Gelme gelme gelme. Hop gel. Gitti o da. Verdim abi. Hop. Uf. Ölüyordum az daha. Arkadaşlar şimdi PUBG karakterini deneyeceğim. Tam turnuvayı kazanacaktım ama sizlere PUBG karakterini göstereyim. PUBG karakteriyle kazanırız. Ama silah falan kullanmayacağım. Bildiğiniz yine samuray kılıcı kullanacağım bu sefer. Gel buraya. Tenis topunu ver. Bak bununla oynayacağım ben. Hemen birazcık basalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar marketten birkaç tane eşya alacaktım ben. Ya da gerek yok eşyaya falan ya. Şu anlık gerek yok. Bak, raketle dalacağım oğlum size. Adamlara raketle dalacağım arkadaşlar. Raketle tek attık. Hop gel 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 gel. Tamam. Hemen şuradaki eşyaları toplayalım. Hop burada. Kaçıyorum ben sizden. Siz zannedersiniz ki kaçıyorum ha. Joker YTB var oğlum karşımda. Neyse. Of abi burada dolu insan. Ayaklarımdan alev çıktı oğlum koşarken. Hop. Ben bu maçı daha yaparım. Hatta arkadaşlar bu iki maç daha oynayalım. Çünkü turnuvayı kazanacağım.
Bugün var ya bu video uğurlu geldi. Tam 2 tane turnuva kazandım. Biz seni daha ya. Bizde de kalkan var. Şuradakileri alalım. Ama güzel var ya, yargı modu online şeklinde gidiyorum ben. Hadi oğlum adam çıksın ya. Ah bak koruma alsın. Gel biz de bakalım. Gel. Bizde ne var? Bizde ne var şimdi? Al. Al roket. Of. Abi 7 kill. Gel. Al. Lan gel buraya. Öldüreceğim seni. Gel şuradan bir kaçalım. Gel buraya. Diğeri nerede? Sen de buraya. Sen de buraya gel. Alt kişi var daha. Sen de gel. Uf. Üf, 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 üf. Abi maç efsaneydi. Bunun için kavga bile ederim, maç efsaneydi. Oradan ona vurdum, diğerinden sekti raket ona vurdum. Üf. Abi yargı modu online ya. Şimdi salaklık ediyorsun diyorsunuz ama. Ne yapalım oğlum, seviniyorum. Hadi burada 14 maçı geçek lan. Yani geçerim de sıkıntı yok. Oo! Canımı azalttım, gel buraya. Bir dakika şunları toplayalım ya. Gel. Gel buraya. Hop. Ana gel buraya. Şunları alalım. Uf, abi öldürecek de az da beni. Bak takıldı. Adam beni dondurmuş lan, ben de oyun takıldı zannettim. Sen de git. Hop. Oha 38 kişi var hayatta. Abi rahat kill rekoru kırabilirim ha. Dur birazcık can basmayacağım ben. Al lan. Şuradaki canını alalım. Gel. Hop. Bir de bazen hani yaşayan sayısı yükseliyor. Nasıl yükseliyor diye söylenenleriniz olursa. Çünkü nedir o? Video izliyorlar veya para veriyorlar, hemen oyuna geri dönüş yapıyorlar. Bak dondurdu beni. Gel gel sen abi. Şu çocuklarımın kenara kaçırdık ya. Of çok güzel vuruyordu. Az daha vuruyordu yalnız.
Abi 700 canım var, buraya gelmişsin yani. Kanka bari en çok oynadığın karakterine bir can bas. Yani biz bile oyuna hemen yeni karakter alınca direkt maça girmiyoruz ki. Önce bir karaktere can basıyoruz. Karakterin sağlığını yüklüyoruz. Yani elindeki silahın bile hasarını yükseltiyoruz. Yani sen nasıl bir oyuncusun anlamadım ki. Aa 16. Hadi neler neler. Çok geldim şuradan. Senin altından geçmesi lazım normalde. Bak geç. Bayağı 18 hadi. Gel gel gel. Kendine iyi bak. Bu turnuvayı da kazandım. Amerikan turnuvasını kazandım. Oo, çok kolaydı be bebeğim. Karakter verdi. O bunu verdi. Güzel. Diğer turnuvaya geçiş yaptık. Bu karakterimizi <coughs> kusura bakmayın. Tamam, bunu. Kılıcımızı da çekelim. Ben çok karizma ya bu karakter. Ben çok seviyorum bunu. Abi son iki turnuva kaldı. Bence ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu maçtan sonra videoyu bitirelim. Güzel. Artık 2000 canlı insanlar gelmeye başladı. Abi çok saçma değil mi moruk? Güzel aslında, çok saçma değil. Herhalde proyum oyunda. Yani övünmek gibi olmasın, daha oyun başı abi 5 leş aldım direkt. Hani noob falan diyeceksiniz de online rakiplerle kapışıyorum. Hani bir maskara karakteriyle birkaç kere öldüm de onda da kendi bazukamın mermisiyle falan kendi bazukamın mermisiyle öldüm. Gene geldi. Oyunun ismini bu arada vereceğim abi. Ya ben abi sana oyunu veremem ki. Aman sana iyi bak. Hadi leş. Basitti. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bu arada oyun ismini birazdan vereceğim.
Arkadaşlar, oyunu siz de açıklamadaki linkten indirirseniz size de 1007 şu görmüş olduğunuz paradan gelecek. 650 tane para gelecek. Ve bu parayla istediğiniz karakteri veya istediğiniz parayı alabilirsiniz. Ve bende olan para şu altından gelecek sizlere ve şu paradan gelecek. Ama oyunu mutlaka açıklamadaki linkten indirmeniz gerekiyor. Hatırlatmam bu kadardı arkadaşlar. Bir dakika. Kupa yolu yok muydu bunda? Şu paralardan alalım. Oyun oynadıkça kazanıyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok çok teşekkür ederim. Oyun açıklamadaki linkten indirmeyi unutmayın. Bakın tekrar tekrar söylemeyin çünkü YouTube izleyinseniz herkese görüşürüz. Bay bay.